Hı hı.
Bir daha söyle.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Saati dinliyoruz şu anda.
Hadi bakalım şarkımız başlasın. Neyi dinleyelim anlamadım. Şu arkanda arı var, dikkat et.
Saati.
Arkanda arı var, dikkat et.
Saati. Ne?
Arkanda.
O eşek arısı mı?
Evet, büyük ihtimalle ama gitti. Çok yaklaşma halacığım, gel buraya. Neyi dinleyelim dedin sen şimdi? Şarkı mı dinleyelim?
Evet.
<laughs> Tamam dur.
Hadi saati aç şundan. Abi saati aç hadi.
Halacığım şarkı açar mısın de açarım.
Halacığım saati açar mısın?
Açarım halacığım.
Hadi aç o zaman.
Tamam açayım o zaman.
Ayınıma geldim.
Söyle. Seni dinliyorum.
Efendim işitmedim.
Efendim işitmedim.
Bana bir şey mi dedin? İki orta bir sade. Haydi bana müsaade. Efendim işitmedim.
Söyle halacığım.
Bana bir şey mi dedin? İki orta bir sade.
Tunç.
Haydi bana müsaade.
Hadi seni dinliyorum. Dansın da çok güzelmiş ya.
İnanamam her söze.
Yavaş.
Şey,
Kanamam ki her göze.
Kanamam ki herkese.
İnanamam her söze.
Onu çok sallama halacığım.
Kanamam ki her göze.
Arkadaşlar şarkımı beğendiniz mi de?
arkadaşlar saatimi beğendiniz mi?
Boza kalsın yüze.
Beğendiyseniz likelamayı unutmayın.
Beğendiyseniz videomu beğendiyseniz bu hayatımı unutmayın.
<laughs> Likelamayı mı unutmasınlar? Hmm, tamam. Bir de el salla. Öpücük de gönder. Sizi seviyorum de.
Sizi seviyorum.
Çok mu seviyorsun?
Evet.
Kalp. <laughs>